Ben Avrupa'dan geliyorum. Ben ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Sen konuşursun tabii Avrupa'dan.
Ha şimdi bak bir dakika.
Sen konuşursun.
Siz Avrupa'dan gelenlere zaten çok büyük bir nefret var. Geçen burada yine bir dakika.
Hiçbir nefretim yok. Vallahi hiçbir nefretim yok.
Size demiyorum, sana demiyorum. Sana bir dakika.
Türkiye'yi kıyaslama.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika amcacığım.
Bir müsaade.
Ekonomik olarak kıyaslama Avrupa ile
Amcacığım.
Dayı
Bak onu da dinleyeyim
Türkiye'yi.
sen çok yaş sesin bozulur.
mi?
Bak sen bu çok bağırıyorsun, sana yazık bu saat.
Çok bağırıyorsun bir de dur. Amca.
Ya size müstahak her şeyi çekin.
Dur. Dur dur dur. Kavga var sancakta.
Hayır.
Anlat gel. Hayır.
Bak şimdi.
Senle hep konuşuyoruz. Dur. Gel.
Bakın.
Hep konuşuyorum ben seninle.
Bak geçenlerde bir ay
Dur. Hep aynı kişi diyorlar sonra. Bir dakika.
kadar falan oluyor. Burada bir Avrupa'dan gelmiş bir ablamız yine sizin gibi biriyle, bilmiyorum kimle.
Ben de konuşmuştur muhtemelen.
Ha, büyük ihtimal olabilir.
Biz de bakalım Ali.
Ha, sizin gibi biriyle konuşuyor,
Yedi Ali Halil de gelmiş buraya.
Dinleyin bir dakika beyefendi lütfen.
sohbet ediyor, tamam mı? Oradan biri geliyor, bir arkadaşımız. Biz diyor gurbetçileri istemiyoruz. Turist gelsin, gurbetçi gel.
Ben değilim o zaman, tamam.
Hayır sen değil.
Evet.
Yani buradan herhangi bir vatandaş.
Tamam.
Ulan sen kimsin itolit? Sana kim bu selahiyeti veriyor? Avrupa'dan gelen Türkler buraya gelebilmek için ne mücadeleler veriyor? O adamlar yollarda çektiği eziyetleri ben biliyorum. Ben arabayla geliyorum. Ha, yani bak şimdi burada eskiden millet Avrupa'dan gelecek insanların dört gözle yolunu gözlüyordu, değil mi?
Doğru konuşuyor canım.
Çünkü oraya bir ihtiyaç vardı. Şimdi elhamdülillah herkesin iyi olan da var, olmayan. Avrupa'da da durum aynı. Orada da durumu çok iyi olan var, durumu berbat olan var. Yani o Avrupa'dan gelenlerin ben bazısına da kızıyorum. Orayı çok kötülüyor. O doğru değil. Orada o kadar refah düşmedi.
Ben olsam ne yaparım?
Bak bir bak abi.
Çok pardon. Ben olsam ne yaparım biliyor musun? Hepsini tespit eder, sınır dışı ederim.
Ya o
Gidin Türkiye'ye diye.
bak ben size alın bak şu adam buradan kamerada direkt göstersin.
Göster.
Bir dakika.
Nedir ben de göreyim.
Alın bak. Bu adam bu A Haber değil ha. Belçika'nın meclisinde çekilmiş. Sesini daha açayım. Az önce camiye gelmişti.
Bir sessiz olur muyuz lütfen?
Bakın. Adam diyor ki 1200 euro.
Twee slaapkamers in Sint-Gillis, 100 vierkante meter, 1830 euro per maand.
Sen tut istiyorsan abi.
Dus dat is echt onbetaalbaar.
Kiraların ödeyemeyecek durumda olduğunu, kimsenin ev tutacak halde, yani Avrupa'da 2-3 kişi olmayınca genç talebeler kesinlikle ev tutamıyor.
Stel dat je nu zegt van oké, ik ga iets kopen, ik wil mij settelen. Dan komen we bij prijzen als 295.000 euro voor twee slaapkamers in Sint-Joost-ten-Node,
Hani Avrupa'da her şey çok rahat ya, Avrupa'da gençler senede 4-5 memleket geziyor ya. Alın baksınlar.
Tamam.
96
Al burada. Bak bir tane değil, iki tane delil getirdim.
Burada da tutamıyor. Yok bunu gösterme bana.
Yani hayır.
Burada da tutamıyor. Bana burayı söyle.
Tamam işte. Ben de diyorum ki yani şartlar her yerde aynı.
Her yerde aynı değil.
Durumu iyi olan insanlar da var, durumu kötü olan insanlar da var. Ama siz tutup burada Avrupa'daki insanlar, ben seçimde ben de müşahitlik yaptım. Yani şimdi Avrupa'da bugün oy neredeyse yarı yarıya denkti. Solcularla, çünkü HDP'nin oyuyla beraber Kemalistlerle HDP'liler bir oldu. Sağcıların oyu hemen hemen denkti.
Kemalistlerle HDP'liler bir mi oldu?
Bir oldu. Ben oradaydım. Ben oradaydım. Kimse inkar eden gelsin yanıma.
Ne güzel algı yaratıyorsunuz ya.
Tabii. Algı yaratmıyorum.
Ne güzel algı.
Hakikati söylüyorum.
Söylemiyorsunuz beyefendi.
Varsa biri gelsin söylesin.
Yok söylemiyorsunuz.
Hayır.
Bana Avrupa'yı anlatmayın.
Tamam. Tamam.
Burayı anlatın lütfen.
Ben sana oradaki seçim, bak ben oradaki sana seçim şeyi söylüyorum.
Gelin buradan konuşun. Seçimi geç abicim. Sen burada en düşük emekli maaşı 10 bin lira oldu. Burada diyorlar ki emekliye, çok affedersiniz tırnak içinde söyleyip eşek gibi çalışıp zamanında vergisini ödemiş, sigorta primini ödemiş insanlara diyorlar ki 10 bin lirayla geçinin diyorlar. Bu ülkede en düşük kira 15 bin lira. Bu ülkede etin kilosu en son 500 lira dedi.
Evet.
Bakın ölçmedim.
Şu an 600 lira belki. Evet.
Bu ülkede bir yumurtanın tanesi 4 liraya geçti. Bana bunu anlatın. Bana ne Avrupa'dan ya? Bak gerçekten söylüyorum.
Tamam. Tamam o zaman ben de diyorum ki Avrupa'dan size neyse, tamam mı?
Bana ne Avrupa'dan yani?
Avrupa'dan size, o zaman Avrupa'dakilere hücum etmeyin.
Ben etmiyorum abi.
Oradaki adam sen etmiyorsun.
Bana konuşma bunu.
Hayır bir Ben burada umumi efkara konuşuyorum.
Tamam, bunu geç.
Sana konuşmuyorum.
Tamam, konuşma. Bunu geç.
Şimdi ben de diyorum.
Bana emekli maaşını söyle.
Ya bak Türkiye'nin en büyük sıkıntısı ne biliyor musun?
Bana ne hücum edenlerden?
Ya İstanbul değil mi şurası? İnsanlar vasıfsız. Artık bu şehir vasıfsız adamı kaldırmıyor.
Yok.
Çalışacak. Hayır.
Vasıflı insanlar iş bulamıyor.
İş bulamıyor diye iş beğenmiyor ki.
Bulamıyor.
Benim kendi yeğenlerim var ha şu an Güngören'de yatıyorlar.
Yok, bulamıyor. Hayır.
Ne konuşuyorsun? İş beğenmiyor kimse.
Bulamıyor. Ya bulamıyor.
Kaç tane işveren adam diyor ki ben adam...
Bu ülkede öğretmen, doktor, eczacı pazarcılık yapıyor.
Ya
Ne anlatıyorsunuz ya?
ne yapıyor?
Öğretmen, doktor pazarcılık yapıyor.
Pazarcılık yapıyor.
Hiçbir işe yaramayan, liyakat olmayanlar üniversitelere rektör diye atanıyor. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Ya sizin öğretmen dediğiniz insanlar bir sefer vazifesini layıkıyla yapmıyor.
Ne olacak?
Kimse Türkçe bilmiyor doğru düzgün. Türkçe bilmiyorsunuz.
Diyanete çıkıp şey mi yapsın mesela? Fakirlik mi övsün?
Ya adamlar Türkçe konuşamıyor.
Öyle mi olsun?
Bırakın Allah aşkına.
Nasıl olsun?
Ya Avrupa'ya 3-4 tane
Bu ülkede hastanelerin çoğunda yabancı doktorlar var. Giderse gitsinler dedikleri doktorlar dışarı gittiği için biz doktor bulamıyoruz bu ülkede. Çoğu da yabancı.
doktor bulamıyoruz mu şu an?
Burada çoğu kişi, evet.
Şu an doktor bulamıyoruz mu?
Nanköre bak, nanköre bak.
Çoğu kişi randevu da alamıyor. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Ya siz ne konuşuyorsunuz?
Sen ne konuşuyorsun?
Benim teyzem daha bir ay Şamsakura'da yattı. Her taraf hiçbir yerde bir sıkıntı yok. Hiçbir yerde bir sıkıntı yok.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun Avrupa'da yaşayıp Avrupa'da yaşıyorum dedin.
Ben buradayım. Ben buradayım bir aydır. Tamam, bir aydır buradayım.
Ha, bir ayda bütün ekonomik sistemi çözdün şu anda burada, öyle mi?
Ya siz her şeyi biliyorsunuz. Sen her şeyi biliyorsun.
Yok canım, sen Avrupa'da yaşayarak her şeyi bizden çok daha iyi biliyorsundur.
Sizin haricinde zaten sizin zihniyetiniz şudur bak. Ben size söyleyeyim mi?
Kim bizim zihniyetimiz?
Sizin zihniyetiniz.
Kim bizim zihniyetimiz?
Sizin gibi olmayanlar hiçbir şey bilmiyor.
Kim bizim zihniyetimiz?
Cahil. O sizin bir tane papyonlu adamınız var.
Kim bizim zihniyetimiz?
Bunların ipi dağa bağlı, dağa.
Biliyorum biliyorum dayı.
Dağa bağlı.
Evet.
Evet, kim bizim zihniyetimiz abicim?
Avrupa. O zaman dayı sen de Güneydoğu'ya git. Boş konuşma. Sen de Güneydoğu'ya git abi o zaman. Sen de Güneydoğu'ya git. Burada kimse İstanbul artık sağ soldan gelen adamı kaldırmıyor. Vasıflı adam.
Evet, Suriyeli Afgan'ı kaldırmıyor mesela.
Abi o zaman kaldır.
Gelmemeliler.
Ha gelmemeler değil.
Geldikleri gibi gitmeliler.
Ben de Avrupa'da yaşıyorum. O zaman desin ki Avrupa'da 10 milyona yakın Türk var. Desinler ki Türkler geri dönsün.
Sizin gibi konuşanlara desinler zaten.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ha biz
Bir dakika, bir dakika, hop, bir dakika, bir dakika dur, bir dakika, bir dakika.
en allame geldi dayı.
Almanya'da 10 milyon Türk var da bunlar burada işçi olarak oraya gittiler.
Doğru.
Afganlar, bir dakika, bir dakika.
Buradan işçi olarak gitmediler dayı. Hayır hayır hayır. Hayır.
Bak burada kartı, bak burada.
Buradan benim dedem de 70 liraya gitti.
Hayır bir dakika,
Dinle ama bir
Boş ver öyle konuş.
bir dakika.
dinler misin lütfen?
60'tan beri Almanya yazılanlar, Hollanda yazılanlar işçi olarak gittiler buraya. Elini salıp oraya giden olmadı. Bak bugün Afganlar, Suriyeliler elini kolunu sallıyorsa hep buraya geldiler. İşçi olarak mı geldi onlar buraya?
Dayı sen haber izlemiyorsun galiba.
Bir dakika konuşma.
Sen haber izlemiyorsun.
Burayı çok seviyorsan, burayı çok seviyorsan buraya gelin o zaman.
Hayır hayır sen haber izlemiyorsun. Tamam ben dayıya cevap vereyim.
Türkiye'de yaşayın. Ha, benim diyeceğim bu kadar.
Tamam.
Ver buyur.
Çok seviyorsanız buraya gelin.
Dayı diyor ki
Niye buna tutuyorsun?
Anlatabildim mi?
Herkes konuşabilir abi, öyle bir şey yok. Ne demek niye bunu tutuyorsun?
bir gün sanayiye gidin. Hayvancılığa.
Herkes konuşabilir, öyle deme.
Dayı senin tuzun yaş mı?
Benim yaş.
He.
Ben seni de dinleyeceğim, herkes konuşabilir.
Tamam. Şimdi bugün hayvancılık, tarım, ondan sonra birçok ağır meslek sanayide Afganlarla Suriyeliler olması vallahi da billahi da kapatır. Yemin billahi diyorum kapatır.
Tarımı, çiftçiyi bitirdi, hayvancılığı bitirdi de ondandır.
He. Ya arkadaşlar ya yapmayın Allah aşkına.
Abi bana Avrupa'da yaşayıp burayı övme.
Bizim insanımız yapmak istemiyor. Ben burayı övmüyorum.
Bizim insanımızda sen kötüleyip bana burada Afgan Suriyeli güzellemesi yapamazsın.
Ben övmüyorum. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm.
O zaman bana Afgan Suriyeli güzellemesi yapamazsın.
Hayır ben onları övmüyorum. Ben diyorum ki o adamlar da buraya gelmiş, çalışıyorlar. Kimseye de bir zararları yok.
Çalışmıyor çoğu.
Kim çalışmıyor?
Devletten aldıklarıyla geçiniyorlar.
Hani şurada bir tane Afgan göster. Hadi bir tane Afgan göster şuradan.
Çoğu da bizim için tehdit.
Bir tane Afgan göster.
Tehdit.
Böyle yapma.
Yok bana güzelleme.
Böyle yapma. Hayır hayır.
Hiç hiç hiç.
Hayır.
Bana Suriyeli güzellemesi yapma.
Eskiden nüfusun kaç Abi senin. Şu an 90 milyon nüfus var.
Sana sormayacağım abi.
Ne konuşuyorsun?
Sana uzatmayacağım. Sen bana tarikat övüyorsun. Hayır. Nerede o abi vardı bir tane burada ya?
Ha,
Yok değil.
Sormadın mı?
Ya ben emekli maaşı sordum, bana Suriyeli Afgan, benim ülkemde bana Suriyeli Afgan güzellemesi yapmayın.
Vallahi işinize geldi gibi abi.
Yapma abicim. İşime gelmiyor değil. Beğenmiyorsan orayı gel buraya.
Rusya Ukrayna'ya bir şey
Beğenmiyorsan gel buraya.
Oraya gidenler nasıl gitti onu biliyor musun?
demiyorsunuz. Müslüman olan herkesten rahatsızlık duyuyorsunuz.
İşçi olarak gitmişler.
Avrupa'ya gidenler nasıl gitti?
Ha bilgili.
Trenden gittiler.
Yani.
He, orada para kazandı, biraz cebi para görürsün. Onlar buraya geliyor, gezmeye geliyor değil mi?
Hı hı. Çok çileler çekip geliyorlarmış ama.
Memleketine geliyor.
Para biriktirmek için uğraşıyorlarmış.
Çile çeken de var. Çile çeken de var.
Var tabii, yok niye?
Tamam, nereye geliyoruz buradan?
Çekmeyen de var.
Tamam, vardır, doğrudur.
Herkesin boyuna bakma, hepsinin boyu aynı mı?
Nereye geleceğiz amcacığım?
Nasıl nereye gelecek?
Buradan nereye varmak istiyoruz?
Çalışacaksın. Bitti.
Yani adam demek
Tamam, insanlar
Ha?
istiyor ki Avrupa'ya giden insanlar
çalıştığıyla geçinebilmek istiyor.
Millet yattığı yerden para kazanalım diyor.
Öyle mi ya? Ya yapmayın bunu.
Öyle tabii. Bu kadar da gerçek.
Çok ayıp bu yaptığınız.
Ha?
Gerçekten çok ayıp.
Vallahi yattığı yerde para
Yok.
Burada açlık sınırı altında maaş alan
kazanıyorlar.
Emekli azmış.
milyonlarca insan var.
Sen ne ödediysen devlete.
Yapmayın.
Devlete ne ödediysen onun karşılığını alırsın.
Tamam, devlet belirliyor işte bunu.
Avrupa'da da sen ne? Bir dakika. Ben de Avrupa'dayım.
Heh,
67 yaşına kadar çalışıyorum. Burada 40 yaşında emekli yapıyorum.
Burada kaça kadar? Ya hadi 40 yaşında artık emekli olan falan yok.
He. Var.
Geçin o işleri.
İşine gelmedi, işine gelmedi.
Var.
Ne işime gelmedi?
Almadın. Niye?
Konuş.
İşine gelmedi.
Konuş, ne işime gelmedi?
Avrupalılar nasıl orada yaşadı?
Ne işime gelmedi?
Sana ne konuşan hep boş, boş.
Aynen, bir sensin dolu, sen de konuşma.